Biz B on iki şeylerde yoktur.
Bitkilerde.
Bitkilerde yoktur ama biz bunu ürettiririz. Evelallah. Ne yapacağız?
Hocam üç malzememiz var burada. Çok basit. Önce e, kesme tahtamız ve bambu bıçağımız hazır hocam burada.
Çok kolay tabii.
Cam kabımız hazır.
Tamam.
Üç malzeme var hocam. Lahana yapraklarımız, en dış yapraklar değil mi hocam?
Evet. Evet.
E, kimyonumuz ve hocam bir de tuzumuz var. Bu kadar.
Tuzumuz var. Bu kadar. Şimdi geliyoruz B on iki vitaminine, lahana.
on iki kürümüze geçelim.
Bunu ince ince doğrayacaksınız. Evet. Çok ince doğrayacaksınız. İnce kıyım. Evet.
Yapraklarımız hazır hocam. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi bakın bunu tuzlayacaksınız. Burada dursun. Ha, onun içine koyun kızım. Tamam, onun içine koyun. Evet.
Tuzu koyduk hocam. Sonra?
Evet. İçerisine yarım kaşık tuz ilave edin. Tamam, yeterlidir o. Yalnız bu tuzu istemiyorum ben, onu söyleyeyim ha. Yani kaya tuzu kullanacaksınız.
Kaya tuzu, evet.
Kimyona gerek yok. Bunu iyice vıncıklayacaksınız. Tuzladığınız zaman şeyi, e, lahanayı ne yapmış oluyorsunuz? Suyu da çıkıyor bunun. Bakın bu yaprakların üstünde bakteriler var. Siz istediğiniz kadar yıkayın bunu, gitmez. Yüzde yüz bunu hiçbir zaman steril yapamazsınız. Hiçbir meyve yok. Havada devamlı uçuşuyor. Bizim bağışıklık sistemimiz güçlü. Evet. Ya biz o şeyi yanlış anlamamışlardır değil mi?
Hangisini hocam?
Yani dişlerinizi fırçalamayın demiyorum ben ha.
<laughs> Yok.
Tamam mı? Aman ha. Ya ne bileyim şeyle kekik suyu mesela en güzel. Diş etleriniz mi çekiliyor mesela? Paratontoz var, diş etleri çekiliyor, bakterileri yani dengede ağız sağlığını korumak istiyorsunuz. Siz vıncıklamaya biraz devam edin kızım.
Hocam sizin
Yani işte onu kekik suyuyla fırçalayın.
hocam sizin dediğinizi şöyle anladım ben.
Yani
Bu stüdyoda elli kişi var diyelim.
evet.
Ben hastayım ama ben hastayım diye herkese ilaç vermek zorunda değiliz hocam.
Evet.
Yani kurunun yanında yaş da yanmasın, faydalı bakteriler kalsın diyorsunuz.
Evet.
Özetle bu.
Aynen öyle. Çünkü ağzınızda bazikse hiç korkmayın. B on iki vitamini üretiyor ba-, e, bazik salya. Asidik olursa maalesef bakteriler ölüyor.
Yoğurduk hocam, ne yapıyoruz?
Bir şey daha söyleyeyim bu arada.
Buyurun hocam, buyurun, estağfurullah.
Hani şey diyorlar, bilmem neli bakteriler var içinde, için için diyorlar ya. Ya Allah'tan korkun, mide asidi bir buçuk ya, ağız yoluyla aldığınız oradaki bakteri yaşar mı o midede? Hepsini yok ediyor. Neyse, şimdi bakın bunların üstünde Bacillus bifidus ve laktik asit bakterileri var.
Evet, hazır hocam lahanamız.
Evet, vıncıkladık. Şimdi koyun bunun içine, suyunu da dökeceksiniz kızım.
Üstüne de bir taş koyacaksınız onun. Var mı taşınızda? Evet. Bu bakteriler burada.
Hocam, hocam su koymadık. Tuz lahanadaki suyu açığa çıkardı.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi biraz çok az su koyabilirsiniz. Yani çok az. Çok az su koyabilirsiniz. Çok az. Yarım bardağa geçmesin. Tamam, kafidir. Evet. Ve taşı üzerine koyuyorsunuz.
Evet, ne yapıyoruz hocam?
Bakın temiz çalışmanız lazım. Hanımlar bilir. Turşu küpü vardır değil mi evde? Bir elinizi daldırın bakalım ertesi gün üstü ne oluyor? Mantarlaşıyor değil mi? He, temiz burada da biz sadece gösteriyoruz. Mümkün olduğu kadar elleriniz temiz olsun. Çünkü mantar e, bakterileri her tarafta var. Sporları her tarafta var. Temiz çalışılacak.
Evet hocam.
Ondan sonra bunun ağzını kapatın efendim. Bir de lastik geçirin şöyle. Sakın sert kapak olmasın. Mutlaka hava alacak. Hava alacak.
Bundan sonra hocam
Bu bekleyecek karanlıkta. on gün filan bekleyecek.
güneş görmeyen bir yerde ve serin tabii.
Evet. Evet. Ve o başlayacak orada fermantasyon.
Evet.
Ekşimeye başlayacak B on ikide. Bakın şimdi İsviçreliler, Avusturyalılar, Almanlar halk pazarlarına gider. Nasıl burada pazara gidiyorsunuz değil mi? Sebze meyve almaya. Onların da pazarları var. Bunun adı Sauerkraut. Evet, ekşitilmiş lahana diye satarlar. İnsanlar özellikle kışın yerler bunu. B on iki vitamini var içinde. B on iki oluşacak bakteriler başladı şimdi orada o çalışmaya. Fermantasyon başladı.